Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'dan muhteşem karelerle, muhteşem görüntülerle, yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından yeni videoları, yeni kareleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin aşk dolu, sevgi dolu karelerini izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.